Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün çılgın çılgın demişim ya. Oho. Bull'u kasacağız arkadaşlar. Bull'u evet kasacağız. O zaman ben konuşmayı kesip direkt şöyle tek hesaplaşma açıp başlıyorum. Önceki videolarımı izlemediyseniz abone olup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım izliyorsunuz. Ne mutlu bana. Evet. Ya bunun da görevi var. Ben burada bunun görevini yapacağım arkadaşlar. Yani kasacağım, kasmasını da işte bunun görevlerini de yapmam lazım şimdi. Belki bunun görevlerini yapabiliriz. Bugün sadece. Evet. Nereye kaçacaksın ha? Nereye kaçacaksın? Hadi. Hadi kaç. Hadi kaç. Kovaladı çıkacağım. Ateş böceği misin? Gençlik başımda duman. İlk aşkımın heyecan. Gençlik başımda duman. İlk aşkımın heyecan. Kovaladı çakacağım. Ateş böceği misin diyerek adımın işini bitirdim. Ben böyle bir içeri girdim. Umarım adam yoktur. Burada bir Poco var. Eminim ki burada bir Poco var. Çünkü ultisini attığını gördüm. Böyle hazırda elim. Korkuyorum ya. Aha. Bunlar ne bizi öldüremez aslında ya. Bakın tam şu iki çalının arasında. Bam bam. Olamaz. Ay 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 ay. Kaç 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 kaç. Uf, son anda kaçtım arkadaşlar. Son anda kaçtım. Uuu. Eğer Jack'i alsaydım çok iyi olurdu ya. Ben şunun işini bitireceğim dedim de bitiremedim. Vay be. Sonu çok havalıydı, bitti. Gördünüz mü? Evet, ben biraz oynadım yani Bull'la. Ama neyse. Devam ediyorum. Evet.
Eğer benden Jackie olsaydı onu yenerdim. Evet. Jackie dedik. Jackie çıktı. Jackie de buralarda çok iyidir ya. O da güzel bir iş yapar. Ay, of. Sıyırdı. Olamaz. Tara var. Ya o. Ben de bunu ultini bitirdim. Güzel, sıkıntı yok. Ben şöyle hızlı bir şekilde gideyim. Zaten Tara varmış. Umarım ölmem. Aa, ölmem dedim de vurdu bana. Dördüncü olduk. Güzel. Yeniden bastım. Devam ediyorum. İleriki zamanlarda arkadaşlar korku, paranormal olayları izleyeceğiz orada. Sürpriz olsun ama aslında sürprizin tadı kaçtı. Evet. Ama ileriki zamanlarda çok güzel şeyler gelecek. Orada takip etmeyi unutmayın ha. Şunu şöyle alalım. Güzel. Kesin şuralarda adam vardır eminim. Evet var. Belli var. Hayır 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 hayır. Şuradan hadi be. Hayır sakın. Hayır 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 sakın. Vurma. Kar kar oradan gelme. Kar karı karı kar kar. Söyleyemedim. Hayır sakın ya. Oo. Berli de çok işe yarıyor ya. O değil de. Neyse. Olsun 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 olsun. Düzgün bir şey yapamadık ama olsun yani. Dedim ki. Evet. Tamamdır. Şurada skip bit var. Onu güzelce sıkıştırırsam sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ama uzaktan bana vurabilir. O biraz sıkıntı. Şurada Ejder Jacky var. Bugün daha yeni geldi. Ama ben aldım. Yani şöyle bir gizlendim. Ama hadi gel. Şey zaten var. Oo tamam, 753 mü? <laughs> Bunu şeyden çalmış olmalılar diye düşünüyorum.
Evet, onu güzelce sıkıştırıyorum. Evet, onun yolu kapandı. Buradan gitmesi lazım. Maalesef. Evet, sıkıştırma taktiği. Evet, eziyet çektiriyorum. Ya geçemezsin. Geçemezsin dostum. Hayatta geçemezsin. Zehirlendin. Öldün. Ana. Ben onu alacaktım. Ama alamadım. <laughs> Neyse. Hadi inşallah adam güçsüzdür. Anam, burada Brock varmış. Oo, 9. 9'luk Brock. Hadi aa. Adam akıllı hasar veremedim. Ama 8 tabi kupa kastım tabi. Çok iyi hasar veremedim. Tamam, bir dahaki sefere çok iyi hasar vereceğim. Evet. Tamam. Evet. Şunu al. Oo. Evet. Ya ben çok korkuyorum ya. Yani korktuğum şey yani adamlar çok iyi yani az çok. Benim gibi değil ha. Şurada eşler. Ah. Ah, oradan gelmeseydi çok iyi olurdu. Ah, oradan gelmeseydi çok iyi olurdu. Ah. Tamam. Tamam. Orada bul var. Tamam. İşini bitirirsem, aa, ultimi kullansaydım güzel olurdu. Ama yapamadım. Artı bir aldım. Olsun. Evet. Yeniden girdim. O üçtü. Umarım alabilirim. İlk önce şunu alayım. Aa, tik varmış. Tamam. Şuradaki tik tıklarımızı öldürelim. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Güzel. Zaten kullanan kişi de belli, çok kötü kullanıyor galiba. Öyle tahmin ediyorum. Baksana, çok kötü yere attı. Emir diye biri. Galiba. Evet. Evet. Uzak mı? İyi vuruyor, iyi vurmasına da. Beni kanser etmez umarım.
Oo, yapma yapma yapma. O kurtuldum. Bu beni öldürür ya. Kanser edecek bu bizi. Sıkıntı. Ha bir de can hemen insana vuruşa geliyor. Hayır yapma yapma. Oradan vuracağını izin vermeyeceğim. Ya. Olsun. Olsun olsun. Sıfır aldık olmasını da hasar da veremedik ya. Neyse. Yeniden geliyorum. Tamam. Burada Piper var. Piper'ın vurursam güzel olur. Hayır. Bir de adamlar ya. Şurada biri var. Ben bir şey yapar mı ya? Kesin orada pusu kurmuştur. Evet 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 kurmuş. Hadi hadi. Hadi. Bitirdim işini. İşini böyle bitirirler. Tamam tamam. Tamam, sıkıntı yok. Şurada biraz kasalım kendimizi. Tamam, şurada yüklerimizi alalım. Orada 8 bit var. Biraz sıkıntıya girebilirim. Oo, az önce 8 bitin 8 tane yükü var. Tamam, şurada Penny. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Hayır, hayır sakın. Sakın, yükü de 11. Oo, bizi ezer. Evet. Orada da bu beni sıkıştırdı. Hay arkadaş olalım. <laughs> Hadi hadi hadi. Hayır. Hayır, bu işlere gitti. Bu işlere gitti. Bak vallahi bak. Bak. Bak vurmayacağım. Bak. Eğer arkadaş olursak vurmayacağım. Bak vurmayacağım. Bak vallahi vurmayacağım. Yemin ederim vurmayacağım. Aa, vurdu beni. Ya ne güzel ilerliyorduk. Vurmadı. Ben sonuna kadar beklemek istiyordum ama. Ya. Beni kazıkladı. Neyse zaten o kazanacaktı. Beni kazanma ihtimalimiz de 1. Çok nadir. Evet. Aa, oha. O 3. Oo. Oo. Şurada Darryl var.
Evet. En çok sevdiğim yer sakin yer. Burası. Burası, bu kenarlar bazen çok yüksek bir şekilde şey olabiliyorlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şey yanlış işte dondurdum. Şey hızlı geçsin diye. Evet. Evet tamam, şu ödülü alalım. Güzel. İyidir. Tamam. Şunu açalım ya. Ben bunu hep açmak istiyorum. Bir kadem arttırdım. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Burada şeyin bitmesine az kaldı. Brawl Pass'in normal şey bölümü az bitmesine az kaldı. Üst taraf kaldı sadece. Ben o zaman yavaş yavaş burada sonlandırayım. Arkadaşlar, yani bunu yapayım dedim. Puan. Oo, Mortis'in de varmış. Oo. Burada birçok görev varmış. Tamam, yaparız. Arkadaşlar, o zaman ben bu videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese buradan iyi günler, iyi akşamlar. Bay bay.